Merhaba arkadaşlar. Programlarımızda üç meleğin mesajlarını inceledik. Kıyamet gününden önce hangi olayların olacağını gördük. Şu an göklerde insanların yargısının yapıldığını da öğrendik. Ama bu yargı bizi korkutmak için yapılmıyor. Tüm kutsal kitap Tanrı'nın sevdiği olduğunu söylüyor. İyilik ve kötülük arasındaki büyük mücadelede muhakkak Yüce Allah kazanacaktır. Son zamanla ilgili olaylarla baktığımızda Tanrı'nın peygamberlik sözlerinden daha fazla bilgi öğreniyoruz. Kutsal kitap Tanrı'nın sözüdür ve peygamberler tarafından yazıldı. Bundan sonra kutsal kitaptan hiçbir şey çıkarılmaz ve ilave edilmez. Tanrı kendi halkını uyarmak için peygamberlik armağanını tarih boyunca kullandı. Peygamberlik armağanın Tanrı'dan gelip gelmediğini nasıl anlayabiliriz? Gerçek peygamberlik armağanını bulmak için şu soruları sormalıyız. bir. Mesaj kutsal kitap ile uyuşuyor mu? iki. Peygamberlik sözleri gerçekleşiyor mu? üç. Mesih'in bedeni alması kabul ediliyor mu? dört. Peygamberin karakter Tanrı'nın ahlaki kriterine uygun mu? yedinci gün Adventist Kilisesi'nde peygamberlik ruhu var mıydı? Ellen White zamanın sonunda yaşayan Allah'ın halkı için kendisine ilham yoluyla verilmiş olan bilgileri iletti. Ellen White asla peygamber unvanını üstüne almadı. Fakat diğerleri onu bu unvanla çağırdığında karşı da çıkmadı. Şöyle demişti: Gençliğimde bana birkaç kez sen bir peygamber misin diye sorulmuştu. Bu soruya her zaman şöyle cevap verdim. Ben Rabbin habercisiyim. Biliyorum birçokları beni bir peygamber olarak görüyor. Fakat ben hiçbir zaman bunu iddia etmedim. Neden bir peygamber olduğumu iddia etmedim? Çünkü bugünlerde cesurca peygamber olduklarını iddia eden pek çok kişi Mesih'in davası için birer lekedir ve benim işim peygamber sözcüğünün belirttiğinden çok daha fazlasını içeriyor.
Bu peygamber olduğumu iddia etmek benim hiç yapmadığım bir şeydir. Beni peygamber olarak görenlere de bir sorunum yok. Fakat benim işimin birçok yönü olduğu için kendimi sadece Tanrı'nın habercisi olarak görüyorum. Ellen White on yedi yaşında olduğu bin sekiz yüz kırk dört yılından bin dokuz yüz on beş yılındaki ölümüne kadar iki binden fazla görüm gördü. Hayatı boyunca beş binden fazla süreli yayın ve kırk kitap yazdı. Ayrıca edebiyat tarihinde eserleri en çok tercüme edilen kurgu dışı kadın yazarıdır. Ellen White'ın yazıları kutsal kitabın yerini almaz. Aynı seviyede de değerlendirilemez. Birincisi, Latince'de sola scriptura kelimeleri sadece ve yalnızca kutsal kitabın en üst etkiye sahiptir anlamına geliyor. Yedinci gün Adventistleri başlangıçlarından beri kendilerini kitabın insanları, yani kutsal kitaba inanan Hristiyanlar olarak görülmüşlerdir. Biz sola scriptura, yalnızca kutsal yazılara ilkesini doğrulamak için kutsal kitabın benzersiz yetkisini kabul ediyoruz. Yalnızca kutsal yazılar bizim ilahiyatımız için yöneten ölçüdür ve yaşamla öğreti için nihai yetkilidir. Ellen White da bizi kutsal kitaba yönlendiriyor. Kelamdan Tanrı'nın dediğini öğrenelim ve ona göre yaşayalım. İkincisi, bir kutsal kitap rehberi o çalışmasını insanları yeniden kutsal kitaba yönlendiren bir iş olarak görüyordu. Kutsal kitap yeterince önemsenmiyor demişti. Bu sebeple Rab erkeklere ve kadınlara onları daha büyük ışığa yönlendirsin diye küçük bir ışık verdi. Rabbin sözü en kararmış zihinleri bile aydınlatmak için yeterlidir ve onu anlamak için en ufak bir istek duyan her kişi tarafından anlaşılabilirdir. Üçüncü, kutsal kitabı anlamak için bir rehber Ellen White yazılarını kutsal kitabın daha net anlaşması için bir rehber olarak görüyordu.
Dördüncü, kutsal kitap ilkelerini uygulamak için bir rehber. Onun yazılarını birçoğu kutsal kitabın öğütlerini gündelik yaşama uygulanmasıdır. İsa Mesih'in gelişinden önce Tanrı'nın insanları yargılayacağını söylemiştik. Bu konuyla ilgili Ellen G. White'tan yazılarına da bakmak istiyoruz. Önemli bir mesaj. Öncelikle Ellen White üç meleğin mesajlarını doğru anlamanın ve paylaşmanın ne kadar önemli olduğunu anlatıyor. Diyor ki, Tanrı'nın bana gönderdiği melek şöyle dedi. Üç meleğin mesajının üzerine en ufak bir değişiklik yapanın vay haline. Bu mesajların doğru anlaşılması hayati önem taşımaktadır. İnsanların geleceği bu mesajı nasıl kabul ettiklerine bağlıdır. Daha sonra Ellen White şöyle yazmıştır. Hiçbir kişinin sadece yeni ahit kitapları bizim için yeterli ve bundan dolayı eski ahit kitapları geçersizdir ve okunmasına gerek yok demeye hakkı yoktur. Eski ahit kutsal kitabı doğru anlamak için çok önemlidir. Kelamda geçen kelimelerin, görünmelerin ve sembollerin anlamlarını eski ahitteki yardımıyla öğreniyoruz. Yeni ahit ise İsa Mesih'in hayatını anlatır. Kutsal kitabı doğru bir şekilde anlayabilmemiz için eski ve yeni ayeti okumalıyız. Üç meleğin her mesajını okumalıyız ki doğru bir şekilde anlayalım. Tanrı bu mesajlar aracılığıyla bize umut veriyor. Tüm insanları sevdiği için bizi uyarıyor. Üç meleğin mesajları kötü haberler yerine insanlara umut ve mutlu bir gelecek vaat ediyor. Tanrı herkese özgürce seçim hakkı vermiştir. Bundan dolayı cennette yaşamak istemeyenleri zorlamayacaktır. Tanrı gelecekte olacak nihai yargı konusunda uyarıyor ama sevgiyle bize çözüm yolunu gösterip umut veriyor. Tanrı'nın karakterini doğru bir şekilde açıklamalıyız. Ellen White şöyle dedi: Bildiriyi kalemle ve sesle duyuracağız. Bu mesajları dünyaya kitaplarla, yayınlarla ve her türlü sohbetlerle açıklamalıyız. Peygamberlik sözlerini tarih boyunca nasıl gerçekleştireceğini ve gelecekte bizi neler beklediğini dünyaya iletmeliyiz. Aslında Tanrı'nın habercileriyiz.
iki bin yıl önce İsa Mesih henüz görevine başlamamıştı. O zaman vaftizci Yahya Mesih'in geleceğini ve bunun için herkesin hazırlanması gerektiğini vaaz ediyordu. Bir nevi İsa'nın birinci gelişinden önce vaftizci Yahya vaazlarıyla herkesi uyardı. Biz de vaftizci Yahya gibi İsa Mesih'in ikinci gelişinden önce halkları uyarmalıyız ki herkes hazırlansın. Maalesef bazı kişiler uyarıldıktan sonra Mesih'i reddedip hazırlanmayacaklar. Ellen White kitaplarında şöyle yazmıştır. Vaftizci Yahya Allah tarafından özel bir iş için çağrıldı. İsa'nın yolunu hazırlamak için insanları uyarmak. Mesih'i reddedenler ise İsa'nın öğretilerinden yararlanmadılar. Bazı kişiler Tanrı'nın peygamberlik sözlerini dikkate almadılar. Hatta karşı çıktılar. Bundan dolayı İsa'nın Mesih olduğunu delillerini kavrayamadılar. Şeytan bunu fırsat bilip vaftizci Yahya'nın mesajını reddedenlerin kafasını daha fazla karıştırdı. Kandırdı ve Mesih'in çarmıhta ölmesi için onları kullandı. Her şey vaftizci Yahya'nın mesajını reddetmekle başladı. Devamında halk İsa Mesih'in öğretişlerini reddetti. Bundan dolayı kutsal ruhunun bereketlerini alamadılar ve o kurtuluş yolunu öğrenemediler. O dönemde yaşayan Yahudiler verdikleri yanlış kararlardan dolayı ruhani olarak karanlık içinde kaldılar. Allah'ın sağladığı kurtuluş planındaki yerlerini kaybettiler. Tanrı'ya güvenmek yerine hala faydasız sunu ve kurbanlarına güveniyorlardı. Göksel tapınak Süleyman'ın tapınağın yerini almıştı. Ancak Yahudiler değişimin farkında değillerdi. Aradan iki bin yıl geçmesine rağmen bazı olaylar tekrarlanıyor. Pek çok Yahudi vaftizci Yahya'nın mesajını reddettiği gibi günümüzdeki insanlar birinci meleğin mesajını kabul etmiyorlar. Allah'tan korkmuyorlar, saygı göstermiyorlar. Ona yaratıcı olarak iman etmiyorlar ve Şabbat gününü dikkate almıyorlar. Tüm bunlardan dolayı ikinci ve üçüncü meleğin mesajları için kendilerini kapattılar. Yahudilerin İsa'yı çarmıha gerdikleri gibi kiliseler de bu mesajları çarmıha gerdiler ve bu nedenle en mukaddes yere giden yolu bilmiyorlar ve İsa'nın oradaki şefaatinden faydalanamıyorlar.
Gereksiz kurbanlarını sunan Yahudiler gibi onlar da yararsız dualarını İsa'nın terk ettiği mekanlarda sunarlar. Bazı Hristiyanların bu tarz hatalarla düşmelerinden şeytan memnunluk duyuyor. İblis sahte dini bir karaktere bürünüyor. Yanlış öğretişler, sahte işaretler ve mucizeler kullanıp Hristiyanları tuzağa düşürüp kendisine çekmek istiyor. Gerçekten de kandırmak konusunda başarılı oluyor ve amacı insanların beyinlerini yıkmaktır. Farklı insanlar için değişik kandırma yöntemleri geliştiriyor. Bazen şeytanın yalanları fark edildiğinde insanlar şok oluyorlar. Ama doğru bir zeminde durmadıkları için başka tuzaklara yakalanıyorlar. Şeytan bazı insanları ruhçulukla kandırıyor. Zamanı geldiğinde İblis kendisi ışık meleği gibi dünyaya gelecek ve dünyamızda sahte reformlar yapacak. Birçok kilise mucizeler ve belirtilerin Allah'tan geldiğini düşünecekler ve çok sevinecekler. Tüm bunların arkasında şeytanın durduğu fark edilmeyecekler. Zamanla heyecan ortadan kalkacak. Dünyayı ve kiliseyi etkisinden daha kötü bir duruma bırakacak. Bu bizim için bir uyarıdır. Dikkatli olmalıyız ve şeytan tarafından aldatılmamak için Tanrı'dan bize akıl ve anlayış vermesini istemeliyiz. Ellen White yazdığı gibi pek çok sözde Hristiyan son günlerde ılık hallerinden çağrılacak ve tutkulu kilise birileri olacaklar. Ancak dikkatli olmaları gerekiyor. Şeytan bunu bilir ve üçüncü meleğin mesajı verilmeden önce gerçeği reddeden dini gruplarda heyecan uyandıracak ve Tanrı'nın onların yanlarında olduğuna ikna edecektir. Fakat bu tarz Hristiyanlar için hala umut vardır. Ellen White şöyle devam ediyor. Şeytan dürüst Hristiyanları aldatmayı ve onların Tanrı'nın hala kiliseler için çalıştığını düşünmelerini istiyor. Ama Tanrı'dan gelen ruhani ışık parlayacak ve dürüst olan herkes düşmüş kiliseleri terk edecek ve bakiyede kalan Hristiyanlara katılacaklar. Peki bu bilgilerle ne yapmalıyız? Bunu nasıl anlamalıyız ve endişelenecek bir şey var mı? Farkında olmak önemli olsa da son günlerin her detayını bilerek kendimizi kurtarmaya çalışırken Endişelenmemize gerek yok. Zaten her şeyi bilmek imkansızdır. Bizi İsa'nın çarmıhtaki ölüm aracılığıyla kurtarabilecek olan Tanrı'dır. Tek yapmamız gereken Mesih'in kurbanını kabul etmek ve ondan bilgelik ve anlayış istemektir. Amos dördüncü bölüm on ikinci ayette Tanrı'nı karşılamaya hazırlan diyor. Herkes hazırlanmalıdır. Her ağırlığı ve bizi kolayca içine çeken günahı bırakmalıyız. Yapmamız gereken Mesih'le birlikte çalışmaktadır. Binamızın kaya üzerinde olduğundan emin olalım. Bir olasılık üzerinde sonsuzluğu riske atmayalım. Daima kendimizi sorgulayalım. Çünkü hiç kimse benim sonsuz yaşamım garantilendi ve ben artık hata yapmam diye düşünmesin. Herkes attığı adımlarına dikkat etsin. Tanrı'nın yolundan ayrılmasın. Sonsuz yaşamı gerçekten istendiğinden emin olsun. Kendimize soralım. Kalbim yenilendi mi? Karakterim değişmeye başladı mı? Efendimiz İsa Mesih'e iman edip günahlarım bağışlandı mı? Yeni bir insan oldum mu? Kurtarıcımız şöyle diyor. Ey bütün yorgunlar ve yükü ağır olanlar, bana gelin. Ben size rahat veririm. Ben ise bu çağrıya nasıl cevap veriyorum? Elçi Pavlus'un Rabbim İsa Mesih'in tanımanın üstün değeri yanında her şeyi zarar sayıyorum, süprüntü sayıyorum sözlerine katılıyor musun? Ve Tanrı'nın ağzından çıkan her söze inanmayı gönülden istiyor musun? Tüm bunlar herkesin kendisine sorması gereken önemli sorulardır. Cevap verirken olaya dışsal bakmayalım. Tam tersine zihnimizi ve kalbimizi inceleyelim. Dünyanın sonu geldiğine göre yaratıcımı karşılamaya ve onunla görüşmeye hazır mıyım? Peki yarın gelirse hala hazır mıyım diyebilir miyim? Veya bir sonraki hafta gelirse hiç kimsenin yarına çıkacağı belli değildir. Yarını görme garantimiz yok. Ama Yüce Rab bize kurtuluş garantisi veriyor. Bunu da karşılıksız veriyor. Çünkü bizi çok seviyor. Kelama göre Efendimiz İsa Mesih'i kişisel kurtarıcı olarak kabul eden herkes cennete yaşayacaktır. Kişisel kurtarıcı olması için şimdiden kutsal kitabı okumalıyız ve dua etmeliyiz. İsa'nın hayatını daha iyi tanımalıyız. Çünkü hayatımızda İsa'yı örnek alıp ardından gidelim.
Tanrı'nın halkı iki bin yıl önce İsa Mesih'i ilk gelişinden reddettiler. Ben orada olsaydım asla İsa'yı reddetmezdim demek kolaydır. Maalesef günümüzde yaşayan birçok Hristiyan farkına varmadan bile hayatlarıyla İsa Mesih'i üzüyorlar. Onunla zaman geçirmek yerine dünyevi hedeflerin peşinden koşuyorlar. Sanki İsa'yı tanımıyormuş gibi yaşıyorlar. Ellen White şöyle yazmıştır. Birçokları onu sevdiklerini ve Petrus'un yaptığı gibi onu inkar etmeyeceklerini veya Roma askerleri gibi onu çarmıha germeyeceklerini düşünüyor. Ama herkesin yüreğini okuyan Tanrı insanların kalplerini sınayacaktır. İsa'yı sevip sevmediğimizi Tanrı biliyor. İsa'yı sevdiğini iddia eden ve çarmıh hikayesini okurken gözyaşı döken birçok kişi onun gelişini iyi haberiyle alay eder. İsa Mesih'in yakında tekrar geleceğini haberi onu hoşnut etmez. Hatta gelişine karşı çıkar ve bir hayal olduğunu iddia eder. Değerli arkadaşlar, size çok önemli bir sır açıklayacağım. İsa Mesih iki bin yıl önce dünyaya geldiğinde birçok insan kandırıldı ve onu tanıyamadılar. Allah tarafından gönderildiği kabul etmediler. Neden böyle oldu? Neden o kadar çok insanlar onu reddettiler? Cevap çok basit. Çünkü onların beklediği Mesih farklıydı. Onlar Mesih'i dünyevi ve siyasi bir kral olarak beklediler. İsa ise benim krallığım göklerdedir dedi. Aldanmamak, kandırılmamak ve aynı hatayı yapmamak için ne yapmalıyız? Kutsal kitabı okuyup İsa Mesih'in hayatını yakından öğrenmeliyiz. Yüce Allah'a İsa Mesih'in adıyla bol bol dua etmeliyiz. O zaman Efendimiz İsa Mesih kendi gerçek karakterini bize açıklayacaktır. Onu kişisel bir kurtarıcı olarak tanıyacağız. Böylece hiç kimse bizi kandırıp ondan ayıramayacaktır. Efendimiz İsa Mesih geliyor. O tez gelecektir. Bizler de onun gelişine kendimizi hazırlayalım ve hayatımızı adayıp onun peşinden yürüyelim.
Tanrı bizi sevdiği için üç meleğin mesajlarını bize gönderdi. Müjdenin merkezinde İsa Mesih bulunmaktadır. Mesajlar ateş ve kürkütle değil, harika bir Tanrı ile ilgilidir. Değerli dostlar, umarım üç meleğin mesajlarından korkmanıza gerek olmadığını anlamışsınızdır. Çünkü onlar kurtarıcının sevgisini bize açıklıyorlar. Tanrı insanları sonsuz bir sevgiyle seviyor. Bundan dolayı biz de üç meleğin mesajlarıyla ilgili harika gerçeği insanlara paylaşalım. İsa'nın adıyla duam, Rab hepimizi korusun ve bunu yaparken bereketlesin.